Koronavirüs Türkiye'de bir kişiyi daha hayattan kopardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dördüncü acı haberi duyurdu. Bakan Koca sosyal medya hesabından virüsle ilgili son durumu paylaştı. Bakan Koca 85 yaşında kadın bir hastanın hayatını kaybettiğini söyledi. Daha önce vefat eden bir hasta COVID-19 olarak değerlendirildi dedi. Koca artan vaka sayısını da açıkladı. Son 24 saatte yapılan 1981 testten 168'i pozitif çıktı. 191 olan hasta sayımız 359'a ulaştı ifadesini kullandı. Toplam kaybımız maalesef 4 oldu diyen Bakan Koca, virüse karşı kararlılık mesajı verdi. Acımız arttı ama başaracağız dedi.